Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güncellememiz var. Güncellememizle birlikte gelen özelliklere bakacağız. Öncelikle yazılım ayarları menüsü geldi. Bu menüde 3 tane özelliğimiz var şimdilik. Video isim kontrolü. İnternetten indirdiğimiz videoların bazılarında şöyle karakterler oluyor. Bu ve buna benzer. Bu karakterler render işleminde hataya sebep olabiliyor. Bu tür karakterleri FFmpeg kabul etmiyor. Bu yüzden de render işlemi başlamıyor veya hatalı başlıyor. Bunun kontrolünü bunu tıklayarak yaptırabiliyoruz artık. Otomatik güncelleme. Bunu da seçmenizi tavsiye ederim. Yazılım güncellendiğinde size sormadan direkt günceller. Render işlemi tamamlandığında alarm çal, bilgisayarı kapat, mail gönder. Mail gönder seçerseniz yazılıma kayıt olduğunuzda girdiğiniz mail adresinize mail gönderir. Render işlemi tamamlandığında alarm çal diyorum şimdilik. Sonra simülatör eklendi. Hemen göstereyim. Bir arka plan seçiyorum bir tane. Şunu seçelim. Simülasyonda konum ayarla. Simülatörümüz geldi. Bu bizim videomuzu konumunu ve boyutunu ayarlamamız için yardımcı olacak. Sürükleyebiliyoruz. Videonun boyutunu ayarlayabiliyoruz. Formdansa arka plan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde mesela şöyle bir yapayım. Bir ön izleme alalım. Ekleyeyim. Bu arada şunu da gösterelim. Bu ayar seçiliyse size sormadan direkt yeni isimle oluşturur. Eğer seçildiyse şu anki işlemi yapar. Videonuzun isminde geçersiz karakterler var. Videonuzun ismini aşağıdaki gibi değiştirmenizi ister misiniz diye soruyor. Aşağıda da açıklamasını yapıyor. Yani kabul ederseniz bu karakterleri silip şu ismi yapıyor. Hayır diyelim. Hayır deyince eklemiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu seçiyoruz. Şimdi bize bu soruyu sormadan otomatikman işlemi yapacak ve ekleyecek. Videomuzun ismi değişti. Bize bir şey sormadan. Çoklu video atarken bunu seçmenizi öneririm. Simülasyonda ayarladık. Uygula dedik. Ön izleme alıyoruz. Bu şekilde. Mesela bunu küçültebiliriz. Tabi uygula diyeceğiz. Konumunu değiştirebiliriz. Tabi uygula dememiz lazımdı.
Veya arka planı boyutunu küçültebiliriz. Sonra bunu büyütebiliriz. Aldığımızda bu şekilde yaptığınızı önceden görebilirsiniz. Sonraki özellik render işlemi bittiğinde tedarik. Onu buradan ayarlayabiliyoruz. Render işlemi başladığında iptal edilmiyordu. Artık bu özelliğimiz de var. Ondan sonra videoların kaydedileceği konum. Önceden geçersiz bir dizin varsa hata vermiyordu. Render işlemi başlatıldı diye gösterip bekliyor konumuna geçiyordu. Bunun için de bir kontrol fonksiyonu ekledim. Şu an yaparsak videoların kayıt edileceği klasör konum hatalı. Lütfen yeni konum belirtin. Buna disket olarak seçiyoruz bulabilirsek. Her neyse, masaüstü kalsın. Şimdi başlat diyebiliriz. İşlem tamamlandı. Alarm çal seçili olduğu için alarmımız çaldı.